Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hello Neighbor mod nasıl indirilir bir de deneyeceğiz modu. Arkadaşlar, Angry Neighbor videomda demiştim yarın gelecek diye, aslında hatalı hata yalan dedim, bu yalan attı, şaka yaptım yani, bugün gelecek. Diğer videomda yarın yarın gelecek dedim ve ya bugün gelecek. Kardeş hadi iki saat. Arkadaşlar, hem bu modda parası bu, bu moddan bütün mod şeylere bölümlere giremeyenler var. Bu modu indirirseniz bütün bölümleri bitirirsiniz bir de. Bir de hadi. Video çek çek çek. Hadi be hadi. Arkadaşlar onu he. Devama basıyorum ben. Arkadaşlar bakın burada böyle bir şey var. Bölüm seçimi diyor. Birinci bölüm. Arkadaşlar bakın. Burada bütün bölümler açık oluyor bu moda indirirsiniz. Olanlar da var, olmayanlar da var. Hello Neighbor bölümleri geçemeyenler vardır umarım. Par paralı ya bütün satın al diyor. Arkadaşlar yeni çıkan Hello Neighbor oyununda bu mod yok bu arada. Yapan kişi Super Adventure'da yapan kişiydi. Göstereceğiz arkadaşlar şimdi. God mod var ya. Bunu kapat. Bu görevde kapattığımız gibi şey oluyor arkadaşlar. God mod. Dur dur. Geçelim. Bakın arkadaşlar bu stop ne işe yarıyor? Bir de bu god mod. Stop moduna bastık değil mi? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Paran var mı? Allah cezanı. Bakın arkadaşlar. Selamun aleyküm teyze, kaç yaşındasın? Vallahi çok yakışıklı gözüküyorsun. Bu ne lan? Tövbe tövbe boşver. Bir şeyi göstereyim. Bakın ne kadar güzel. Burada böyle jump diye bir şey var. Göstereyim. Bakın böyle yapabiliyorsunuz. Bakın böyle. Bayağı güzel. Wee, uçtum uçtum. Gök. Player menü var. Burada walk speed mi? Oha. He bunlar hey. Dur bunu kapatabiliriz. Bakın arkadaşlar. Bir de bu var.
Bakın havayı uz- uz- <gasps> Kapıyı kırdın zannettim. Manyak Neighbor. Tövbe arkadaşlar şey özür dilerim. Burada jump kısmı var. Hello Neighbor'da da jump var. Gel gel. Hadi gel küçük küçük. Bakın gel küçük. Oğluşum benim gel. Gel takip et dayını hadi. Hadi. Gel. Arkadaşlar bakın çift zıplayabilirsiniz bu sırada. Kardeş sen bir git başımdan be. Git. Manyak mıdır nedir iki saattir geliyor. Bakın işe yarıyor. Ay en azından binden üst yapmalısınız. Bitirebilirsiniz böyle bayağı güzel bir şey. Bu da böyle arkadaşlar. Bu da ne işe yarıyor bilmiyorum. Team slash zaman konsol your expansion set kısmı ne gibi. Bunlar baş işe yaramıyordur. Bunlar bir şey yaramıyor. Play menu. Jump böyle yapıyorsunuz. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Hello. Merhaba, oyunun adı Türkçe dublajı ne söyleyeyim arkadaşlar. Merhaba komşu Hello Neighbor'ın adı. Merhaba komşu. Gel. Altıda göstereceğim. altı dakikada göstereceğim. Gel küçük küçük. Önce nasıl indirir onu göstereceğim bir de. Uçtum uçtum. Oh Niyazettin amca ne yapıyorsun Niyazettin? E biz burada kapana sıkıştık. Evet arkadaşlar geldik. Arkadaşlar sizin tavsiyenizi bu da animation modunu seçin. Yapamıyorsanız bu stop moduna basın. O sayede Hello Neighbor duracaktır. Ne oluyor oğlum? Şimdi buraya gireceğiz. Burada bir şey yok. Oha. Bakın arkadaşlar ne kadar güzelmiş. Ben de izleyeyim mi?
Ben de izleyeyim mi? Ya altı oldu, hadi çıkalım buradan. Arkadaşlar, Google kısmına geliyorsunuz. Tamam mı? Ya hadi ya. Buraya yazıyorsunuz. Hello Neighbor Alpha Mobile. Ben böyle yaptım. Bu siz benim gibi Hello Neighbor. Dur şöyle. Mod menü menü yazıyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Bu videoyu ziyaret et diyorsunuz. Videoyu ziyaret edecek diyeceksin. Teksiniz. Ondan sonra gösterin. Burada var. Burada. Buna basıyorsunuz. Böyle bekliyorsunuz. Sadece hareket etmeyin. Rus oyunu sonuçta. Tekrar indir diyorsunuz. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Video bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Bugün iki, iki tane video geldi zaten.